Özdeş direnç ve üreteçler ile kurulu aşağıdaki devrelerin hangisinin toplam direnci en küçüktür? Dirençler özdeş olduğuna göre her birinin direncine R diyelim. A şıkkındaki devre için yaparsak toplam direnç R artı R çarpı R bölü R artı R olur. Bu iki direnç birbirine paralel bağlıdır. Bu da üç R bölü iki yapar. B şıkkındaki devreler, devreye bakalım. R, R, R. İkisi birbirine seri bağlı. Dolayısıyla toplam direnç iki R çarpı R bölü iki R artı R. Bu da iki bölü üç R yapar. C şıkkındaki devrede üç direnç de birbirine paralel bağlı olduğu için toplamları R bölü üç yapar. Dirençler özdeş ise bir direnç bölü kol sayısı, direnç sayısı yazabiliriz. D şıkkındaki devrede iki direnç birbirine par- paralel bağlı olduğu için R bölü iki olacaktır. E şıkkında üç kol var. Bu ikisi birbirine seri bağlı iki R, R, R. Bu ikisi toplamı R bölü iki yapacaktır. Dolayısıyla toplamı iki R çarpı R bölü iki bölü iki R artı R bölü iki diyebiliriz. Bu da iki R kare bölü iki bölü beş R bölü iki yapar. iki R kare bölü iki çarpı iki bölü beş R'den iki bölü beş R yapacaktır. Bakıyoruz, bize direnci en küçük olan sorulmuş. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.